Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün ayın 3'ü, 3 Ocak. Hesapladığımın dışında bir yağmur yağdı bugün. Sabah sürerim diyordum. Yağmur yağdığından habersiz uyudum. <laughs> Bu aralar antrenmanlarımı iyi yapmasam da iyi beslenip iyi dinleniyorum. Orada sıkıntı yok. <laughs> Özellikle iyi dinleniyorum. 7 saat, 8 saat, 10 saat uykularım var. Deliksiz değil ama uyanıp uyanıp yataktan çıkmayıp, ya kışın böyle bir etki oluyor galiba insanda. Hava soğuk, yatak sıcak. Hadi biraz daha uyuyayım. Etkisi gibi bir şey var. Yeni zincir, yeni ruble güzel. Bir de bugün yeni montu test ediyoruz. Nobek'ten aldım. Gökhan Uzuntaş'a sordum. Fiyat performans dediği. Ha, şuradan gidiyordum değil mi ben? Hiç şuradan gitmedim. Hadi şuradan gideyim. Ha, burada yol var mı? Onu bilmeden girdik ya. Varmış. Hiç yağmur yağar mı yağmaz mı diye düşünmedim ama umarım yağmaz. <laughs> Sesi değişti ya. Ruble değişince ses de değişti. Yeni sesi dinlemeyi seviyorum. <laughs> Ceket şimdilik iyi gibi. Tabii bir rüzgarda bir de yağmurda test etmek lazım. Ama tatlı. Hissiyatı tatlı ceketin.
İade yapacak olduğum ceket arkamda. No back'e yazıyorum sürekli ama ya bana dönmüyorlar ya da dönüyorlarsa da ben görmüyorum. Mail adresimi kontrol edeceğim. İade için nasıl bir adım izlemem gerekiyor? Ücret alıcımı yollayacağım. Hangi firmayla yollayacağım?
Vermesem ne olacak? Değiştiremeyeceğim.
Hafif yağmur çiseliyor. Umarım yağmura yakalanmam. Yakalanırsam da <laughs> ceketin suya karşı dayanıklılığını test etmiş oluruz ki çiseleyen yağmur da bence hiç yarı yolda bırakmaz beni. Hangi şiddetli yağışa dayanacak ben onu merak ediyorum. Çünkü elimdeki diğer Van Diver ceket aslında baharlık, mevsimlik. Bu benim ilk kışlık ceketim. Gene planladığımdan geç çıktım. Tam bir siteler turu atamayacağım. O açıdan bir yerden dönmek zorundayım. Bugün de zaten hava kapalı. Kurşuni renkler hakim.
Şükrü Bey, o zaman şöyle yapalım.
Yarın yağmur varsa yarın da bisiklet zora girer. Trainer'a mı kuracağım, ne yapacağım bilmiyorum. Allah'tan bu hafta biraz sürdüm de. Hafta başı. Hafta ortası işte sahile indim çıktım derken bir 110 kilometre iyice attık. Şimdi de bir 7-8 atacağız. Tabii 7 ile 8 ile 10 ile olacak iş değil de. Yağmur geliyor. <laughs> Ben bunu hesap edememişim.
Nereye düşünüyorsun?
Bülent Akdeniz galiba. İsmini yanlış hatırlamıyorsam. Soyadı Akdeniz, onu net biliyorum. Bülent Bey bir 15 kilometre turu yapmış. Sanırım bu Marmaris Ultra'nın halk koşusundaki rotayı çıktı. Rotalarına harita eklemediğimden fotoğraflardan nereye gittiğini anlamaya çalışıyorum. Yazacağım artık yorumlara. Muhterem, bu haritaları niye eklemiyorsun diye. Telefonu mu? Ha evet, telefonu şey yapmıyor olabilir o özelliği. Çünkü yol bilgisayarı var mı yok mu bilmiyorum onu. Yol bilgisayarı olmayabilir. Telefondan rota belirleyip telefondaki rotaya göre hareket ediyor olabilir. Zaten buraları biliyor. Rotaya ihtiyacı da yok. Buçuk oldu. Çok ileri gitmeden dönmem lazım. Alt tarafı bir ruble değiştirdim. Onun sesine bile hayran olmaya başladım ya. <laughs> Jantı falan göbeği değiştirsek kafayı yerim herhalde. İyi ki Water Resistance ayakkabıları giymişim. Gerçi çok güzel bir Reebok satın aldım ama henüz hiç giymedim. Etiket fiyatı çok yüksekti. Bir sebepten bir kampanyadan çok uyguna geldi. Aldım, duruyor daha öyle. Test etmem lazım evde. Ama ceketin ilk hissiyatı iyi. Görevini yerine getiriyor. Mesela duş aldım, kurulandım.
İçime tek parça giydim. Üzerine direkt ceketi çektim. Şişmesin ve yok yere ısıtmasın diye. Şu an iyi götürüyor. Döneceğim yere geldim. Güzel. Buradan döneyim ben. Kimi sağanaklarda şu okaliptüsün altına sığındığım oldu. <laughs> Şimdi bir sahil, oradan İnce Heykeli D400 going to the work. Haftaya size farklı bir şehirden videolar çekebilirim. Benim haftaya kendime birkaç tane rota belirlemem lazım. Ya rota belirleyip süreceğim ya da şehir turu gibisine dolaşacağım. Farklı bir şehirde çok uzun süredir çıkmak istediğim küçük bir tırmanış var. Çok küçük ama. O küçük tırmanışı deneyimlemek istiyorum. Hava çok tatlı be. Bu arada Manika trainer'a geçmiş ya, şaşırdım. Bu sezon belki ilk defa trainer'a girdi kadın. Acaba resmi olarak sezonu kapattı da off sezon muhabbetine, dinlenme gibisine trainer'da sakin sakin mi sürüyor? Ve konforlu konforlu mu sürüyor? Gerçi ben Manika'yı yılbaşında takip etmedim. Yıl ortasından sonra yılın son çeyreği takibe başladım diyeyim. Oh. Kışlık eldivenlerimi almadım çünkü şu an eldivenlik bir hava yok. Uzun sürmüyor sandım. İhtiyaç yok.
Of ya. Sırt çantamda termos ve çay olduğu için hafif ağır. En az 1,5 kilo. Çünkü termosun boş ağırlığı var. Çay dolu ağırlığı var. Bir tane küçük hırka diyeyim artık. Yelek ne derseniz. Bir de bisiklet ceketini iade edecek olduğum bedeni çantayı şişirdi. Ama bisiklet akıyor ya. <laughs> Zincir ruble az paraya gelmedi de iyi oldu. 105 ruble taktı. Tahminim, anladığım Bahadır. 105 rubleye de bir tane zincir uydurdu. Shimano 116 baklalık mıdır nedir? İyi alıştım ya ben bu tembel işi sürüşlere. <laughs> Vardiya önce sürüşe çıkma. Vardiyaya giderken şöyle küçük bir tura sahilde. Sonra işe git. Sonra sürdüm diye avun. Kendimizi kandırıyoruz ama en azından bisiklet üstündeyiz. Şşt, kedicik pisicik. Tabii bisiklet üzerinde geçirdiğimiz vakit de çok sınırlı, kısıtlı. Benim bu tur taş çatlasın 40-45 dakika ve düşük tempoda. Sanki tek başıma sürerken yüksek tempoda sürüyormuşum gibi anladım.
Sürüşlerde en dişe dokunur yaptığım şey tırmanmak zaten. Yokuşunu merak ediyorum ama. Yeni ruble zincir. Yokuşta nasıl bir hissiyat olacak? Vites geçişleri daha kararlı oldu. Bu sistemi artık yıpratmamak için düzenli bakımını yapacağım. Ve kullanırken de çapraza düşürmemeyi, zinciri aşındırmamaya özen göstereceğim. Çünkü zinciri sık değiştirebilirim de rubleyi sık sık değiştiremem. Çok güzel ya. Kar gibi yağmur yağıyor. Soğuk olsa kar olur bu da. Allah'tan soğuk yok. Şu an Muğla Menteşe soğukmuş. Burası 11-12 derece. O açıdan iyi. Cuf. Kaldırım boş ya. Bisiklet yoluna inmeyeyim. Kuşları falan sahili çekeyim. Aa, bu arada ne yapıyorum? 4K 60 kare saniye. Stabilizasyon yüksek olarak çekiyorum. Stabilizasyonun yüksek olması çerçeve genişliğini daraltabilir. 60 kare saniye görüntünün akışını bayağı bir canlı hale getirir. Yazın 60 kare saniye çekmeme çok izin vermiyordu kamera. Isınıyordu. 60 kare saniye pil tüketiminde de nasıl söyleyeyim size? Yoğun bir sarfiyat yapıyor olabilir. Enerji tüketiminde de kamerayı yoruyor. Bataryayı hızlı tüketiyor olabilir. Deniyoruz. Bu arada Foto Amerika'nın dünkü DJI Osmo Action 5 GoPro 13 karşılaştırma videosunda geçtiği bir dipnot var. Bana o kadar anlamlı ve mantıklı geldi ki.
Şimdi Insta360 Ace Pro 2 dünya lansmanı yapıldı. Dünya lansmanıyla birlikte yerli yabancı birçok YouTuber'a, inceleme kanalına örnek, nasıl söyleyeyim, sample, mample ne derseniz örnek kameralar gönderildi. Onlar da kısa süreli deneyimlerini çekip hep paylaştılar. Zaten birçoğunu izledim. Yerlilerin neredeyse tamamını, yabancıların da dişe dokunur kısmını inceledim. Orada hiç kimse uzun süreli tecrübe ve deneyimlerinden bahsetmedi. Herkes kısa vadeli, değişen özellikler, gelişen çekim modları, ıvır zıvır onlardan dem vurdu. Foto Amerika'nın bir duyumu varmış ki bana çok mantıklı geldi. Insta360 Ace Pro 2'lerde fabrika çıkışında düşünülen o ki teknik bir hata var. O teknik hatadan dolayı kamerayı satışa sunmadılar. Ben zaten aylardır bundan yana dert yanıyorum. Türkiye'de kamera ön siparişe çıkmadı, satın alamıyorum gibisine. Kamerayı satışa sunmadıkları gibi de satılan bazı modelleri ya da tamamını, o kısmına vakıf değiliz, geri çekmişler. Bana aşırı mantıklı geldi. Bir fotoğraf çekelim şurada. Tahmin ettiğim gibi 20 dakikadır 60 kare saniye 4K çekim yapıyorum. Şarjın %27'si gitti. Daha fazla batarya tüketiyor ama görüntüde bakalım çok hissedilir, dişe dokunur bir akıcılık, vazgeçilmez bir görüntü güzelliği yaratacak. Bu yağmur inşallah ben gidene kadar bastırmaz. Şu an çise şeklinde pıt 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 atıyor. Üstüm korunaklı ama pantolonum ıslanırsa ıslak kalır. <laughs> Saatimiz kaç? 45. Ben limanda çok vakit kaybetmeden ilerleyip oradan basıp işe geçeyim. Şu an günlük gazımızı atıyoruz. Keyfe bak. Ceket şu an bayağı iyi iş görüyor.
Kedicik. Ötmedi frenim ama. Düşük ışık olduğu için HDR çekmiyorum. HDR olmayan çekimde 60 kare saniye nasıl bir hissiyat farkı yaratacak bakalım. Çünkü gözüm çok alıştı 30 kare saniyeye. Dün de bir 50 kare saniye denedim. 5-10 dakika. Orada bir hissedilir küçük bir fark vardı, tatlı. Tabii renkler daha canlı olsa daha çok hissedilir <clears throat> bir fark çıkar ortaya ama şey isteyeceğim artık ya. <clears throat> O noktaya geldim. Foto Amerika'dan Insta 360 One RS kullanım modu. <laughs> Kullanım videosu. <clears throat> Çünkü o kameranın <clears throat> özellikleri ve gösterdiklerini dikkate alıp pozlamayı, beyaz dengesini <clears throat> hep düşürüyor ya da yükseltiyor. O sayede <clears throat> elindeki kamerayla en iyi görüntüyü elde ediyor. Ben işin kötüsü size hep standart ayarlarda çekim yapıp kayıt alıp yayınlıyorum. Benim kayıtlarda hiç manuel ayar yoktur. Gece ise <clears throat> şeye geçerim. Saf video moduna. O zaten çok fazla ayar yapmaya müsaade etmiyor. Gündüzse de standart ayarlarda hiçbir şey değiştirmeden çeker geçerim. Geçen sene 1 Ocak böyleydi. Hatırlıyorum. 31 Aralık'ın ertesi böyle bir hava vardı. Tam iş yerine varmadan önce yağmur bastırmaya başlamıştı. Aa, yılbaşı bitti, süsler sökülüyor.
Şeyden gideyim, yoldan gitmeyeyim. Varsa zaten Paskalya çöreği alırım. Kapalı çarşının içinden gideyim. Bu arada dün tavanı çekiyorum diye düşünüyordum ama gidonun çıkmadığı bir bakış açısıyla çekmişim. O açıyı sevenler de var. Yani gidon gözükmesin diyenler de var. Bugün de ona yakın bir açıyla çekiyorum. Onu tam şey yapamadım daha, süzemedim. Deniyorum. Gerekirse bundan sonraki tüm sürüşleri gidonsuz çekerim. Ah, paçama su mu sıçradı benim? Neyse. Sıçrasın. <laughs> Çorabım kuru en azından. <laughs> Avuntuya bak. Eskiden burada Mehmet'i görürdüm. Mehmet'i de görmez oldum anasını satayım. Mehmet'in soyadı neydi ya? Unuttum ya. Orijinal bir soyadı var da.
Yani 3 aylara has olan olaylar değil. Hayatımızın tamamına yaymamız gereken ama 3 aylar meselesi nedir? Bunun için bir fırsatla başlandı.
Hani eskiden bir şey var. Ne kadar fazla yatırım o kadar fazla.
Şu an ben 8K Ultra HD olarak görüyorum etrafı. Yağmur damlaları <laughs> gözlüğe çarpınca güzel oluyor. Benzeri kamerada da var. Silmiyorum şu an. Belki sonra silerim. Bakalım Paskalya çöreği var mı? Varsa 2 ya da 3 tane alırım. Making this photograph.
Every single...
Rusya'dan gelenler iç başka burada.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Çift çorap giyiyorum En sağlam.
Kolay gelsin. Gene Paskalya yok ya. Hadi sileyim de etrafı net görün. Benim basıp gitmem lazım işe. Look in this photograph. Aydın. Hava durumunu da incelemem lazım benim. Bisikleti götürmeyi planlıyorsam. Doğru hava durumunda doğru hareket etmeliyim. Ya da hava durumunu okuyarak doğru hareket etmeliyim. Look in this photograph. Geçeyim mi? Geçeyim hadi, sen bekle beni. Taksi. Burada ışık. Işık mı olmuş buraya? İlginç. Kırmızı dikkatli ol diyorlar herhalde. Durur gibi geç manasında.